Ebu Leheb'in eli kurusun. Kurudu da öyle başlıyor. Ebu Leheb gibi olanların elini kuruyacağını Cenab-ı Hak bize haber veriyor. Bu dini mübin İslam'la savaş açanların sonunun akıbetinin ne olduğu bize haber veriliyor. Demin söylediğim gibi Ebu Leheb Kuranı Kerim'de Allah Resulü'ne sallallahu aleyhi ve sellem savaş açan, o zaman da yaşayan müşriklerden ismi anılan tek kişi. Sahabiden de biliyorsunuz gene bir kişinin ismi anılır. O da azatlı kölesi Zeyd. Azatlı kölesi Zeyd'tir. Sevdiklerinden, sahabesinden Hazreti Zeyd, ona düşmanlık edenlerden Ebu Leheb. Ebu Leheb ki Allah Resulü'nün amcası. Demek ki din-i mübin İslam'da bir nesep, soy ayrımcılığı yok. Öyle olsaydı amcası kurtulurdu. Ya Safiye binti Abdülmuttalib. Ey Abdülmuttalib'in kızı Safiye. Ya Fatıma binti Muhammedin. Ey Muhammed'in kızı Fatıma sallallahu aleyhi ve sellem. Yarın ben sizden hiçbir şeyi def edemem. Selani min mali, benden malımdan isteyin diyor. Ne istiyorsanız malımdan isteyin. Malımdan istediklerinizi verebilirim. Ama Allah'tan azap gelecekse Celle Celaluhu o azabı def edemem. Yani Hazreti Peygamber bir imansızı, ölmüş bir imansıza bir müdahalesi olamaz. Kendisi söylüyor. Daha dünyadayken en yakınlarını, işte Safiye radıyallahu anh Peygamber Efendimizin halası. Hazreti Fatıma biz'atun minni, benden bir parçadır buyurduğu kızı, ona da bir faydası dokunmayacağını yarın iman olmazsa, işte Ebu Leheb imansız öldü. Cenab-ı Hak onu Kuranı Kerim'e koydu. Siz peygamberin bir yakını bile olsanız, Allah'a şirk koşarsanız, küfrederseniz, müşrik olursanız size Hazreti Peygamber'in soyunun fayda vermediği yerde başka nesepler de fayda vermez. Hocam biz seyitlerdeniz diyor adam, her naneyi yiyor.